İstedim be adamım. Evet arkadaşlar. Yine Bedwars'tayız. Kazanamadım. Kazanamayacağız. Oo! Aa! Lan ilk defa tek gelmedim ya, tek girmedim ya. Birazdan hepsi çıkar yüksek ihtimal. Yok olmaz, kesin çıkarlar ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bitti lan. Buna bak. Oha, çok iyi yapıyor. <laughs> Şimdi hepsini buraya koyacağım bu şekilde. Burada yatayım mı lan? Şey. <laughs> İbnelik olsun. Lan dur. <laughs> Şuraya blok falan koy. Tamam, ben şuraya geçip pusacağım. Tamam. <laughs> Ben buradayım. Kıpırdamıyorum. Ne yaparsanız yapın. Hadi bakalım. <laughs> Sizinle sohbet edelim. Hadi arkadaşlar. Ve hatta bu tarafa bakayım da gelen giden olur da göreyim.
Ama bura olmadı ya. Oha. Buraya girebilir miyim lan? Tüh, giremedim. Olsun. Zaten kaybetmiştik de boş verin. Sadece denedim. Cidden ya. Çok kötü ya. Bak tek ki iki kişilik takıma denk geliyorum bak. 16 kişi var. 2 kişilik takıma denk geleceğim. Hazır mısınız? Hazırız. Hadi girelim. Hadi hadi hadi. Tüh ya. İki kişilik takıma denk gelemedim ya. Beceremiyoruz oğlum ya. Biz bu işi çöpe attık aga ya. Olmadı ya. Şey, buraya aslında biriktirebiliyor musunuz? Bir dakika. Ben şu tarafa gideceğim abicim. O tarafa gideyim. Ben bu tarafa gideyim. Öyle geçinelim gidelim ya. O kimdi? O ortaya falan mı gitmiş? O kimdi? Kim asla atladı direkt? Direkt kendini asla atıyor. Bak bak. Adam Win'i direkt saldı aga. Ben böyle güzel oynuyor adamları. Biz direkt win aga. Win oğlum. Kim bize win alamayacağız diyebilir ki? Adam direkt asla atladı yani. Bu win belirtisidir. Siz tabii Bedwars oynamadığınız için bilemezsiniz bunu. Bedwars'ta win belirtisi. Şimdi oradan çıkamadı. Götün ne saksak yapayım. Çıkamasana lan. Çıkamasana lan. Su bedi kapat amına ya. Baksana su güzelliğe ya. Bak P4'ü çekelim abi. P2 çekelim. P1'i çekelim. P2, P1, P4, P5. Ben neyim ama? Çöktüm ya. P1'i çektim. Sıkıntı yok, win aga. Kesin win. P1 çaktık oğlum. Kesin win. Yani biz buradan kaybedersek sak sak yapsınlar biz yani. Play. Not diamond play. O <laughs> çok güzel bir fikir geldi aklıma. Şimdi makas alacağım.
Gidip makas alacağım. Aklıma çok mantıklı bir şey geldi. Atayım şöyle. Var mı onu? Yok. Şimdi TNT alacağım. TNT için yetiyor galiba. Aynen yetiyor. Ver bana. Bana TNT ver. Bana bunu ver. Bir tane de makas alacağım. Aga gideceğim. Arkamdan da işte kıra kıra gideceğim. Bu şekilde. Sak. Şimdi dediğimden hiçbir şey anlamadınız. Ama şimdi anlayacaksınız. Şimdi kime saldırıyoruz? Sarıya. Sarıya da alacağım. Çok mantıklı lan. Aklıma gelen taktik var ya. Yani. Hadi devam. Şimdi sarı patlama. Patladım, patlamadın değil mi? Ben geliyorum çünkü. Şöyle ama. Bizimkiler gidiyor zaten. Boş ver. Dur. O taktiği denemeyelim şimdi. Boş ver. Mal. <laughs> Ne geldi hiçbir şey. İbne. Yapacağım yapacağım. O taktiği yapacağım. Boş ver. Blue'lara mı dalsam? Lan Blue biziz zaten. Aa. Oğlum nasıl düşebilirim lan? Hadi bakalım. Tamam o zaman.
Aga yine mi almayacak sunucuya beni? Abi beni almıyor ya sunucuya. Abi yok, fırlatmıyor beni. Daha bekledik o kadar ya. Hadi bakalım. Tamam. Tekli giriyorum. Baya baya pusacağım. Ya bed çok önemli değil şu an. Düşündüğüm taktiği yapacağım. Haritanın en köşesine gideceğim arkadaşlar. Orada gökyüzüne çıkacağım ama alttaki blokları kırarak çıkacağım. Bu şekilde asla beni bulamayacaklar ve bulmalarına da izin vermeyeceğim. Ama ok falan da almam lazım. O yüzden birazcık bedi koruyacağım. Azıcık bed koruması yapacağım. Ardından devam. Taktik. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. <laughs> Sürekli adamları rahatsız edeyim mi? Lan. Sen benim bedime mi geliyorsun? Tamam. Doğacağım, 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 doğacağım. Hadi, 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 hadi.
Lan tamam. Kıramayacak ki. Çok da önemli değil. Kötü oğlum bu çocuk. Hop. <laughs> Bari onu yiyeyim oğlum. Oğlum nasıl patlattı? Oğlum, what? Beynimi yaktılar. Beynimi yaktılar. Daha geldi sadece beni öldürdü. Nasıl? Yok bak direkt. Arkadaşlar hadi son maç. Hadi. Hadi bakalım. Güzel. Küçük aksilikler. Tamam geldim. Hop. Yok gelmeyin. Sadece hiçbir şeyim yoktu.
Abi yatacağım ben burada ya. Oraya sen altın mı attın? Ben ona yapışırım. Oo, demir de var. Abi yok. Tamam. <laughs> Dayıyorum. Abi sen de bana dayama. Biz buraya çöküyoruz. Haberin olsun. Sen buradan bir şey alamazsın. Oğlum bizim diğer adam nerede? Burada 3 kişiyiz. Bizim diğer adam uçtu aga. Oha. Kırmızıların belini destroy etti. Geliyorum kanka yardıma. Sarıların belini de destroy edelim. Ben zaten dur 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 dur. <laughs> Kaçırabilir miyim lan? Ya gitsin. Ben buradan kaçırabilir miyim lan? Oley. Kaçırıyorum. <laughs> Obsidyen kaplayacağız. Dur lan. Cidden kaçırıyorum. 7 tane. Yok. Yok ben bunu... Götlük lan. Götlük çok yasa. Götlük çok yasa. Hadi görüşürüz arkadaşlar.